Aydın'da Aydın Tabip Odası öncülüğündeki bir grup sağlık çalışanı İstanbul'da SABİM hattına gelen şikayetle ilgili savunmasını verdikten sonra intihar eden Doktor Melike Erdem'in ölümünü kınadı. Adnan Menderes Üniversitesi Uygulama ve Araştırma Hastanesi Poliklinik binası önünde toplanan Aydın Tabip Odası, Türk Sağlık Sen ve Sağlık Sen üyesi bir grup sağlık çalışanı, İstanbul Samatya Eğitim ve Araştırma Hastanesi Acil Tıp Asistanı Doktor Melike Erdem'in Alo 184 SABİM hattına gelen şikayetle ilgili savunmasını verdikten sonra çalıştığı hastanenin 6. katından atlayarak intihar etmesine tepki gösterdi. Doktor Melike Erdem'in hayatının ve mesleğinin baharında bir asistan hekim olduğunu belirten Aydın Tabip Odası Başkanı Doktor Eralp Atay, Doktor Melike Erdem'in intiharının arifesinde savunma vermeye zorlandığı SABİM şikayetinin tarihi, sayısı ve içeriğinin belgeli olarak ellerinde olduğunu öne sürdü.
Şikayetle ilgili savunmasını verdikten sonra çalıştığı hastanenin 6. katından atlayarak intihar etti. Onu tanıyanlar birlikte çalıştığı arkadaşları anlatıyor. Sağlık Bakanlığı Ümraniye Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde maruz kaldığı baskılardan kaçıp kurtulmak için gelmiş. Adalet ve vicdan duygusuna sahip, alçak gönüllü, ön yargısız, maskesiz, yardımsever, ailesine düşkün, geleneksel değerlere bağlı, çalışkan, yaşam coşkusu ile dolu, pırıl pırıl genç bir insan. İhtisasının son yılında bile sayıları azalmayan acil, ağır acil servis nöbetleri, haksız yere maruz kılınan bir soruşturma daha. Koltukta kollarını iki yana salıp artık yorulduğunu, hastalara yetemediğini üzüntüyle söyleyen idealist bir hekim ve trajik bir son. Ölüm adın kalleş olsun. Sen emeği, bilimi, adaleti, sağlığın sosyalleşmesini savunanları kötüleyen, sen hekimini, sağlık çalışanını her an kulağı çekilecek, her an oradan oraya görevlendirilecek piyon zanneden, sen ihbar sistemiyle vatandaşını muhbirliğe özendiren, sen sağlığı sermayenin acımasız şartlarına sunarak dönüşüm yaptığını sanan, sen biat edenleri, susanları, vicdanın gözlerini kapatanları, her buyurduğunu derhal yerine getirecekleri seçerek onlara paye veren, sen her şey günlük gülistanlıkmış gibi halka başarı hikayeleri anlatırken sağlıktan usulcacık elini ayağına çekip işletmeler devrini açmaya çalışan, bize rağmen bunu nasıl sürdüreceksin?
Daha kaç kişiyi öldüreceksin? Seni nereye şikayet etsin? Sen depreme dayanıksız bir hastanede senelerdir sağlık hizmeti verdirmeyi devrim mi zannediyorsun? Sen profesöre günde 30 hasta baktırıp bilim yapıldığını mı zannediyorsun? Sen günde 60'tan fazla hasta bakılınca o hastaların iyi edildiğini mi zannediyorsun? Sen hastalarımızı turnikeye girip çıkan vapur yolcusu mu zannediyorsun? Seni kime şikayet edelim? Sen bizim kaç dakikada hasta bakacağımıza nasıl karar verirsin? Sen yerle bir edilen, camları kırılan yoğun bakımından ölmüş hastalarının alınıp çıkarıldığı hastanenin şehir eşkıyalarına teslim etmedin mi? Onların can derdine düşüp başka bir kliniğe sığınmadı mı? Seni kime şikayet edelim? Senin sendikana üye olmayanların mağduriyetleri giderilmeyerek baskı yapılmadı mı? Hiçbir şikayeti tanımıyoruz, yanıtlamıyoruz. SABİM'i yok sayıyoruz. Doktor Melike Erdem'i geri getiremeyiz. Ama sana onu her gün hatırlatacağız. Çünkü sağlık çalışanlarının tükenmişlik sendromunda uzun ve ağır çalışma saatlerinden sonra SABİM tacizinin nelere yol açtığını iyi biliyoruz. Sen biliyor musun, Melike kardeşimizin cenazesinde annesi, kızım 2 gün hastanede, bir gün evde kalıyordu. Yüzünü göremiyordum diyordu. Buna nasıl cevap vereceksin? Topyekün direniyoruz. SABİM tacizinden artık meslektaşlarımız beyin kanaması geçirmesin. Günlerce yüksek tansiyonla, uykusuzlukla, depresyonla dolaşıp avuç avuç ilaç içmesin. Saçma sapan jurnallerle mesleğinden soğumasın, istifa etmesin, daha çalışabilecekken emekli olmasın. Duyuyor musun? Duymalısın. Artık yeter. 184 SABİM boğazımıza dayanmış bir bıçaktır. Çek o bıçağı boğazımızdan. Yoksa ellerin kandan kurtulamayacak.